Diğerlerinin stopu yok. Bir tek Birben'in yok.
Bir beni niye vermiyor?
Birben'in niye yok?
Bir beni vermiyorum çünkü ona kıyamam.
Ne demek istiyor? Biz bir benle yolumuza devam ediyoruz.
Ben şu an Nur, Birben ve Rümeysa arasında gerçek bağın kopmaya başladığına ben eminim.
Çatırdama hissediyorum ben.
Bence çatır çatır yerinden çatladı.
Doğru.
Bence bugünden sonra bir daha aranızda aynı samimiyet olmayacak.
Yollar açık olsun, ne diyeyim?
Furkan gel sen de hayatım.
Ben pikniğe hayatta böyle gidemem.
Tamam biz de gidemeyiz de işte onun dediğine bakarsan fotoğraf çekilecekmiş ya.
Aa, ben giderim. Sıkıntı yok. Son derece özensiz ve son derece ucuz duran bir elbise üstündeki.
O elbiseyi giyiyorsan halka küpe ne alaka?
Bavul gibi kızım o bavul.
Bu hafta vedalaşacağımız yarışmacımız İmani, iyi misin?
Şu an başım dönüyor. Mimik yapamıyorum.
Başın dönüyor. Oturmak ister misin?
İyi değil.
İyi değilsen seni alalım mı bir iki dakika?
Seni alalım mı hayatım?